Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kutu açılımı videosuyla karşınızdayım. Yeni bir hesap açtım. Yani çok kutu yok ama birazcık kutu var. Evet, şimdi kutuları açacağız. Ben bir ücretsizden başlayayım. Şey çıkmadı ücretsiz kutudan. Şimdi Brawl Pass'ta savaş kutusu şey çıkmadı. 10 taş. Bunu bastım ve Poco Stars. Poco çıktı. Bastık. 2 yazdı. Bas. Oha, ne yaptın? 139 ne ya? Çüş. Of ya. Yani bir tane oyuncu çıktı. Bir tane karakter de hiç güçlü değil ki. Bari güçlü bir şey çıksaydı.